Ya ben bu Tayland'ı hiç anlamadım ya. <laughs> Önce zipline varmış. Apar topar hazırladılar, bizi gönderiyorlar şimdi. Tam pişmemiş yufka ile hamur arası bir şey. Ortasındaki çikolata da şöyle. Arashiyama Bambu Ormanı şu anda bulunduğumuz yer. Kimchi inanılmaz kötüydü. Biraz önce bir eğitim aldık, A T V eğitimi. Buradan gaz, buradan fren. Okey, okey.
Şimdi Wagyu etini merak ediyorduk. Böyle bir restorana geldik. Buradakiler pahalı. Biz bunlardan söylemedik ama Wagyu etinden var bir tane. Bir iki tane daha doğrusu.
Çok pahalı değil, çok ucuz da değil.
Evet. Denemek istiyorduk. Hani diğer günler çok harcamadık. Bakalım. Gelince çekeceğim. Bu Wagyu'dan yedik. Bu sadece tuzlu olandı, ince. Tadına bayıldık. Gerçekten çok güzel. <laughs>
Başta bir endişelendim. O kadar para verdim, küçücük şeyler getirdiler diye ama ben böyle <laughs> et yemedim şimdiye kadar.
Nasıl? Wagyu yemiş Uğur. Çok değiştin sen.
Wagyu beni çok değiştirdi. Ben bu eti yemeden önce yaşamıyormuşum. <laughs> Galiba cennete geldim ben.
<laughs> Uğur çok mutlu. Burada böyle bir sürü makine var.
Şimdi görevli geldi. Ee, şu karşıdaki kutulardan bir tanesini buraya koydu. Benim yapmam gereken de şu. Şunu kullanarak sağa sola ve ileri götürerek bunu aşağı düşürmek. Eğer aşağı düşürürsem Son Goku benim. Bunu kabul etmiyormuş. <laughs> Sayılmaz.
Pam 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 galiba oldu bu sefer. Ya. <laughs> Hayır yeter.
İki bu.
Ha üç oldu, yalan söyleme. Hayır. Buraya para atıyorsunuz yüz yen. Sonra oynuyorsunuz ya. Biz de iki tane elli var. Deneyelim dedik, attık. Şuradan para alırken baktık yüz yen daha var. Yani takılıyor mu artık bilmiyoruz. Birileri atıyor mu? Tam dört defa yaptık. dört yüz yen kazandık.
Sadece yüz yenle çalışıyor normalde. Biz o yüzden elli attık, on attık.
Evet.
Başkalarını da denk getirdik ama bakalım.
Ama şey bir karımız olmadı. Kazandıklarımızla tekrar oynadık. Kumar üstüne kumar.
Bakalım.
Bakalım.
Her yerde karşılaşıyoruz bununla. İllegal işte.
Japonya'da oyun oynamak bir kültür. Hemen hemen her yerde böyle oyun kafeler var. Ve şimdi Uğur'u göreceksiniz. Oyun oynamak için gösterdiği çaba. Aynı çabayı Tayland'a gittiğimizde de bekliyorum kendisinden. Tuk tuk kiralarken pazarlık yapabilir. Uğur ne kadar çözmeye çalışsa da maalesef oynayamadık. Bizim kartlarımız burada geçmiyor. Şimdi Akihabara'ya geldik. Burada böyle teknolojiyle alakalı birçok şeyi bulabiliyorsunuz. Fiyatları da şimdilik gördüğümüz kadarıyla uygun. Mesela powerbankler var. yüz elli lirayla yüz seksen lira arasında genelde. Kablolar, telefon camları, bir sürü şey bulabiliyorsunuz. Keşfedeceğiz buraları. Fiyatlar nasılmış, neymiş, ne değilmiş göreceğiz. İkinci el iPad'lere bakıyoruz.
Mesela evet şu iPad Air'miş. iPad Air iki on altı gigabayt diyor. on beş bin yaklaşık yirmi şey iki bin yedi yüz lira.
iki bin yedi yüz lira.
Evet. Mesela şu on sekiz bin lira. iPad Air iki bin yirmi iki model.
iki bin yirmi iki model iPad Air on sekiz bin Türk lirasına denk geliyor. Gene geldik böyle bir yere. Hadi hayırlısı.
Tamamen tesadüfen geldik. Başka bir şey merak ederek geldik. E, ama okonomiyaki bunun adıymış anladığımız kadarıyla. Hepsinde de okonomiyaki yani. Bütün içindekiler. Sake'yi de denemiş olacağız.
Arigatou gozaimasu. Şöyle benimki sıcak, yani ılık. Uğur'unki de soğuk olanmış. Onun ismi farklıydı. İkisi de sake. İstediğimiz de şuydu aslında. Okonomiyaki. Ee, çok sevdiğimiz biri önerdi ama burada anladığımız kadarıyla bu bir pişirme tarzı gibi anladık. Biz bakalım.
Beyaz şarap gibi böyle.
Eyvah, sevmedin.
Yo, güzel güzel. Kötü değil. Ben daha farklı bir tat beklediğimden.
Ve tadını sevdik. Ne düşünüyorsun?
Yani ben bambaşka bir şey bekliyordum ama kötü değilmiş ya.
Güzel. Özellikle soslar da gayet güzel oldu yani. Bir de üzerine şöyle bir şey döktük. Başka takoyaki'de falan da vardı bu. Ama sevdik. Şarap gibi, şarap gibi sakeleri çok sevmedik ama yüzde on dört alkol varmış içerinde. Her halükarda mutlu olacağız gibi bir şey. <laughs> Bize afiyet olsun.
Biraz önce çok şey konuştum ama havada konuştum ama çok güzel ya. Çünkü içinde deniz mahsulleri falan var. Karides falan da var. Şimdi e, onlardan tadınca tadı çok güzel ya.
Evet, seçimimizden memnun kaldık. Bir de böyle dana etli bir şey söyledik ve bu altı yüz yendi. Fiyatı da uygun böyle bir şey için. Soğan ve dana eti var. Bunun içerisinde deniz ürünleri var, yumurta var. Üstünde de böyle minik minik soğanlar var. Tadı takoyaki yemiştik, ona benziyor. Takoyaki miydi?
Evet evet.
Vallahi gayet sevdik. Tokyo'da Ginza'dayız. Burada birçok lüks markayı bulabilirsiniz.
Nissan'ın Crossing modellerinden bir tanesini gördük mesela.
Burası bir alışveriş merkezi. Şimdi bir kafeye geldik sırf şu tatlı için. Kyoto'da buna benzer bir tatlı yemiştik, bulamadık. En benzeri buydu ama fiyatlar acık tuzlu. Yaklaşık ne? sekiz dokuz bin yen harcadık.
Yok yok yok. Tamam olabilir ama
Normalde üç bin yen ortalamamız, farkında mısın?
tamam olabilir ama bizim şu anda yaptığımız şey ne? Buradaki şeylerin tadını öğrenmeye çalışıyoruz. Ne olduğuna bakıyoruz. Yoksa biz de şeyde değiliz yani, sürekli bunları yiyen tipler değiliz.
Neyse.
Ne neyse.
Gözyaşım pıt. <laughs> Çayın demlenmesini bekliyoruz. Böyle bir kum saati getirdiler. Böyle minik porsiyonlar. Umarız güzeldir, bakalım.
Hostelin mutfağına geldik. Marketten bir şeyler aldık. Onigiri vesaire var, sandviç var, hamburger var. Onları yiyeceğiz. Uğur onları ısıtıyor. Karşıdaki kişi de bütün gün kadınların fotoğraflarına bakıyor. Anlamadık ama buradakiler biraz rahatlar anladığım <laughs> kadarıyla. Sıcak su, soğuk su var. Kahve, çay alabiliyorsunuz. Kıyafet odaları var. Böyle bir hostel.